Özgür basın susturulamaz.
Yani gazetecilerin tutuklanmasının üzerinden tam olarak bir yıl geçti ve ilk duruşmaya çıkmaları Temmuz on biri bulacak. Dolayısıyla bir yılı aşkın süren bir tutukluluğun ardından ilk defa mahkeme huzuruna çıkıp savunma yapma imkanına sahip olacaklar. İlk gözaltına alındıkları gün itibariyle dile getirdiğimiz bir husus vardı. Aslında gazetecilik faaliyeti yürüttükleri için yüz, kendi yüzleriyle ve kendi adlarıyla doğrudan gazetecilik faaliyeti yürüttükleri için hedef olduklarını ve bu sebepten dolayı gözaltına alınıp tutuklandıklarını dile getirmiştik. Ve e, tüm soruşturma aşaması so- sona erdiğinde de e, karşılaşacağımız tablonun gazetecilik faaliyetlerinin yargılanmasından başka bir şey olmayacağını belirtmiştik. Aslında tam olarak öyle bir noktadayız. Yani bir yıllık sürenin ardından geldiğimiz noktada iddianameye konu iki temel unsur yer almakta. Gazetecilik faaliyetleri zaten nizami olarak soruşturulan ya da yargılanan konular. Fakat bunun haricinde iş yerlerine yapılan baskınlar sonrasında yaklaşık otuz günü bulan bir arama söz konusuydu ve otuz günlük arama sırasında da kimseyi arama mahalline almadılar, şirketlere almadılar. Dolayısıyla biz o otuz günlük süre içerisinde ne yaptıklarını bilmiyorduk. Fakat iddianame hazırlandıktan sonra aslında otuz gün içerisinde bir arama faaliyeti içerisinde olmadıklarını, kendi deyimleriyle şirketlerin bilgisayarlarında işlem yaparak yurt dışı serverlarına uzandıklarını ve bu yurt dışı serverlarından da Medya T V ve Sterk T V'de T V'ye ait olan bir kısım yazışmaları çekip aldıklarını iddia ettiklerini görüyoruz. Böyle bir yazışma gerçekten var mı yok mu bilmiyoruz. Yani bir yılı bulması, bir yılı aşması ileride beraat etme ihtimali çok yüksek olan gazeteciler açısından e, keyfi bir cezalandırma alanı olduğunu da açık bir biçimde söyleyebiliriz.